Evet sayın seyirciler, şu anda
İmkansız. Ben diyorum ne yapıyor bu?
yayında mıyız?
Yayındayız.
Evet, yayındayız.
Evet aynen.
Görüyorsunuz Zeki Duran'a şu anda fırının kabasını bitirmiş bulunuyoruz.
Bak anneciğim bana.
Son tuğlayı koyacağız şu anda. Kerim arkadaşımızla beraber. Yani hazırladık. Yani görüyorsunuz son tuğla biraz zor konduğu için bahşişimiz de orada bekliyor yani.
Evet.
Evet.
Bahşişler.
Evet, şura Kerim Usta bir daha koy şey.
Hemen. Bahşişler.
Evet, şura Kerim Usta bir daha koy şey.
Hemen. Bir tane daha oturtuyorum yanlama.
Necdet Kaan bak bana anneciğim.
Ama şura uzun bir şey bulmamız lazım.
Paşam bak. Anneciğim bak.
Şu
Efendim.
Bir uzunu olsa onun.
Neyse bak.
evet. Şöyle.
Aynen onu koy onu.
Aba bir kerecik bay bay.
Orayı köşeye alacağım.
Yeni mi aldın? Hadi bakalım. Allah ama ben bunu almışım bakalım.
Başlat ya.
Fırın yaptıracak arkadaşlar. Bu zeytinyağı çok şeyler ifade ediyor.
Evet.
Oldu mu? Olmadı yine.
Öbür türlü koysan, öbür türlü koysan burası geniş bak.
Evet sayın.
Usta.
Evet, şöyle mi çevirelim? Öyle de uymuyor.
Evet şöyle.
Ha.
Şöyle şu köşe giriyor ama şurayı almamız lazım hafif bak, gördün mü orayı?
Oldu.
Şu köşeyi ha. Cuk içine girecek oraya.
Şöyle çamur at biraz.
Eceka. Annesinin gülü.
Evet.
Ustam yeterli mi?
Vallahi gülüm ben bir yere girdim ama fotoğraf yerine girmişim ben ama ön tarafa
Evet sayın seyirciler, şu anda koymuş bulunuyoruz.
Evet, üstü kapanmış bulunmakta.
kamerayla çekmişim kendime. Sil istersen onu.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Zeki Bey hayırlı uğurlu olsun.
Teşe- Teşekkür ederiz. Eline sağlık.